MelAlp Deri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi olarak bir bilgilendirme videosu paylaşıyoruz arkadaşlar. Bıçak yapımı arkadaşlar, bıçak yapan arkadaşlar, silah kılıfı yapan arkadaşlar. Ee, bununla ilgili çok şikayetler aldıkları için onlara yardımcı olma amacında bir video paylaşıyoruz. Şimdi bıçağınızı paslama şekli yapmışsınızdır. Müşteri göndermişsinizdir. Müşteri sizi aramıştır. Ya bunda yeşerlenme oldu, paslanma oldu, kirlenme oldu. Bu sorun sizin çeliğinizde değil. Bu sorun deride. Siz üst segment bıçak yapıyorsanız deriyi full vegetal kullanacaksınız. Vegeta kullanırsanız bıçağınızda yeşerlenme, kirlenme olabilir. Müşterinizden şikayet alabilirsiniz. Müşteri, müşteriden şikayet alamanız için vegetal deri kullanacaksınız arkadaşlar. Mesela bu kılıf vegetal bir kılıf. Bunda asla yeşerlenme, kirlenme yapmaz. Veketa neden yapıyor yeşerlenme, kirlenme, paslanma? Çünkü Veketa'yı kromla başladığımız için tabaklamaya doğalla bitiriyoruz. Yani yarı krom yüksek olduğu için. Krom da ne yapıyor? Çeliğe paslanma işlemini yaptırıyor. Kimyasal olduğu için. Ama vegetal deride doğal tabaklamış olduğu için tabaklaması bitsele başlayıp bitsele bittiği için asla yeşerlenme, kirlenme olmaz. Bıçak yapan arkadaşlar müşterilerinden şikayet alıyormuş. Çeliğim, e, bıçağım paslandı. Usta nasıl çelik kullandınız diye. Evet, bıçak yapan arkadaşlar, bunu dikkat alın. Siz çeliğinde sorun yok. Sorunuz der, derinizde. Deriyi seçerken full vegetal deri seç, seçiniz. Bakın ikisi de suyla suya, su alır. İkisi su alır. İkisi de grafa gelir. Ama vegetal daha kaliteli grafa gelir. Şekil almada ikisi de gelir. İkisi de gelir. Ama burada e, krom farkı var arkadaşlar. Tabaklamada krom farkı var. Bir de kimya var, bir de kimya yok. Onun için arkadaşlar arasında yüzde kırk, yüzde elli fark var. Fiyat farkı var. Onun için bazı Veketa arkadaşlar vejetal satıyorlar. Hayır arkadaşlar bakın. Vegeta şudur, vejetal budur. Bu renklerine ayırt edebilirsiniz. MelAlp Deri ve Sanayi ve Ticaret Teşvik olarak saygılar sunuyoruz.